Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizler için yepyeni, çok güzel, yepyeni karelerle yine sizlerleyiz arkadaşlar. Umarım sizler de benim karelerimi ve Demet Özdemir paylaşımlarımı beğenirsiniz arkadaşlar. Ve Demet Özdemir çok güzel birisi ve oldukça güzel kareleriyle dikkat çekiyor. Muhteşem bir kız ve muhteşem bir oyuncu. Bu yılın Pantene Altın Kelebek Ödülleri'nde de çok güzel boy gösterecek arkadaşlar. Ve günün gösterilerinin gecesi için oy verin diyor ve Pantene Altın Kelebek Ödülleri için oy istiyor ve Demet Özdemir'in oyunu sizler vereceksiniz arkadaşlar. Sizler için en güzel yepyeni kareleri paylaşıyorum. Umarım beğenirsiniz. Tam detaylı bilgi için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı, benim kanalımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Tam detaylı bilgi için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler.